Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül Doğulu ve Kadir Doğulu'nun başrolünde yer aldığı Gecenin Ucunda ilk bölümüyle beş Ekim Çarşamba yirmide Star T V'de başlayacak. Bakalım nasıl bir dizi olacak? Umarım reytinglerde de başarılı olur ve erken final yapan dizilerden olmaz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.